Ben Pikachu'dan Zevkler. Bugün arkadaşım Hakan'la birlikte Minecraft'ta Bed Wars oynuyoruz. Hoş geldin Hakan.
Hoş bulduk. Şimdi ben gidiyorum. Bu arada bu ortak video.
Aynen arkadaşlar, şu anda da <laughs> aynen Hakan'la ortak videomuz. Bu videonun Hakan'ın gözden alanı içinde Hakan'ın kanalına da abone olmayı unutmayın. Kanka
Aynen arkadaşlar, ben de girdim. Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle beraber Bed Wars oynuyoruz arkadaşlar. Ve bakalım Bed Wars'ta başımıza neler gelecek.
bu arada Hakan'ın gözünü izleyenler aynı zamanda benim kanalıma da bakabilirsiniz. Onu da unutmayın.
Bu arada ben blok alacağım. Şu hemen 24 tane iron lazım.
Kanka bizim kanka yatağı koru, yatağı koru.
Aynen kanka, dur dur, ben şimdilik şey yapacağım. Kanka sen etrafa bak. Bu arada arkadaşlar bu videoda facecam var. Ben facecam koyacağım videoda. Şunu.
Hakan da şeye geçti arkadaşlar. Facecam'e geçti. OBS'de çünkü artık.
Aynen. Aslında uçmayacaktım, gaza geldim. Çünkü Bed Wars oynayamıyoruz biz normalde.
Oğlum ben niye koyamıyorum? Benim koyduklarım gidiyor. Ayrıca arkadaşlar artık maalesef ekiple Minecraft videosu gelmeyecek.
Kanka ne yapıyorsun?
Bazı özel sebeplerden dolayı artık ekiple Minecraft videosu gelmiyor. Onu da yani söyleyelim.
Canım benim 10 tane.
Kanka keşke bana da demir bıraksaydın.
Kan zaten az var bende ya. Şuna dur kan dur şey yapayım. Al 8 gold diyor.
Ha.
Kankacığım benim al sana şey atayım, taş kazma al.
Ha, ver kanka.
Neredesin? Heh, al.
Taş kılıç herhalde. Diyecektim.
Aynen taş kılıç balta diyorum ben de.
Kanka kazma dedim. Evet arkadaşlar biz de böyle bir manyağız işte böyle. İçip geliyoruz da videolara.
Böyle bir gerizekalı biz aptalız var ya, biz hiçbir şey yaramıyoruz.
Evet arkadaşlar biz...
Bizim gibi bizde maymun sendromu var.
Hadi. Ah, 30 oldu. Hemen kendime bir tane kazma alıyorum.
Kanka diyorum ki ortaya yol yapalım. Al.
30 ayranın varsa sana kazma. Ah.
4 ayrınım var kanka.
Dur, o zaman kanka sen şey kanka gel.
Canım kanka blok yapalım.
Sen şu demirleri al kanka. Kan demirleri al. Sen bir taş kendine.
Taş kazma mı?
Hı hı.
Kazma, taş.
Oğlum kazma al, evet işte. O düşman.
Kazma yok ki. Neyse aldım taş şey aldım, kılıç aldım.
Oğlum taş kılıç değil lan. Kazma kazma nasıl? Niye taş kılıç alıyorsun?
Kazma yok ki orada.
Oğlum var. Okun yanında.
Ha, çubuktan alınıyormuş. Ya Allah.
Ya abi. Ya Hakan. Senin zaten şeyin kılıcın yok muydu?
Benim kılıcım yoktu kanka. Ben de olan kılıcı sana attım ya ben.
Oğlum sen niye bana bu kadar bana vefalısın, böyle şey veriyorsun bana böyle sürekli sende olmayan şeyleri bana <laughs> veriyorsun.
Millet yanlış olacak. Kanka dur.
<laughs> Tövbe tövbe ya. Arkadaşlar hiçbir şey yok yani, yanlış anlamayın, tövbe tövbe ya. Ender sandığı.
Kanka bu arada blok blok blok. Blok lazım biliyor musun?
Aynen ha. Bir yün falan al kanka. Aa!
Ben ortaya yol yapmaya gidiyorum, hadi bay bay.
Kanka sen dikkat et ha. Shop'tan yok veya dur. Kanka gel sen, gel, gitme gitme dur. Gel bir sana da taş kazma alayım. Gel. Neredesin? Lan dur dur kanka gel bir. Oğlum bu kadar yavaş şey yaparsan yalnız. Oğlum burada. Lan.
Hani.
Hakan gel bir. Dikkat et aşağıya düşme ha.
Ama gitmiyor.
Dur. Al.
Tamam düşünüyorum var. Eyvallah.
Abi Bed Wars'ların gözü kanayacak.
<laughs>
Bed Wars'lar ağlıyordu. Aa. Dur Endstone alalım o zaman.
Pembeyi kırmışlar lan.
Aga be. Pembeli kardeşlerimizin acısı acımızdır arkadaşlar. Tüm pembeli yurttaşlarımıza başsağlığı diliyoruz.
Eğer pembelere yardım etmek istiyorsanız bize para yollayabilirsiniz.
Aynen arkadaşlar. Bize gönderdiğiniz paralar hiçbir şekilde pembelilere gitmeyecektir. Buna da emin olabilirsiniz.
Hiçbir şekilde pembelere gitmeyecek gibi. Hayır arkadaşlar, her türlü pembelere.
Hop. Aynen arkadaşlar. Aynen. Yolduğunuz paraların biz topunu böyle gerizekalı gibi pembelilere göndereceğiz. Çünkü biz pembelilerle kardeşiz. Evet.
Hayır,
Ne oldu lan? Oğlum neden öldün?
hayır. Kendimi aşağı attım, dayanamadım.
Hakan bak Hakan. Seni birçok kez uyarmıştım ama.
Kanka.
Ha.
<laughs> Yine düştüm ben. Yine düştüm.
Oğlum sen mal mısın? Niye sürekli düşüyorsun? Kanka hadi git kendine o eşyalarını al. O biriken demirlerle. Ve sen kazma abi yani.
Yok yok kanka ben
Sen sakın abi yol falan yapma. Allah korusun sen sürekli ölüp ölüp.
<laughs>
Ah! Biri geliyor. Ah! Oh!
Aa kanka
Ah! Kim vurdu bana?
yan taraftaki biller vuruyorlar.
Ana. Ne yaptım ben? Ben bir şey yaptım ama anlamadım. Kanka kendimize bir zırh alalım mı?
Bakasın. Ben kanka sen oradaki şeylerle yap bir tane dur.
Kanka ikimize Iron Sword alıyorum.
Ha.
Gel. Bir tane geldi lan.
Bir dakika kanka tamam. O.
İki tane aldım, bir tane geldi lan. Adam mı yiyorsunuz oğlum? Neyse kanka gel, sana da alacağım şimdi yeteri kadar.
Allah Allah kanka bebeğim.
Ya Hakan abi sen.
Kanka hayır bu sefer ben aşağı düşmedim. Biri beni patlattı.
Hakan sen çok yavaş yapıyorsun kanka çünkü.
Ya bu ne?
Ya oğlum bekle. Al şunları. Gitme lan. Gel gel gel. Gitme lan. Dur. Al şunları. Git lan oğlum. Gitme. Al şunları. Git. Shop'tan kendine doğru düzgün şeyler al ve de oturduğun yerde otur sen lütfen. Adamların gelmesini bekleyelim. Bırak onlar gelsin. Biz birazcık oturup dizi falan izleyelim.
Kanka zırh mı alıyorsun lan attıklarından?
Zırh falan al oğlum. Hayır hayır zırh değil. İşte demir kılıç al dedim ya sana. O 8 tane altına.
Demir kılıç. Demir kılıç. Demir kılıç. Aha burada demir. Ben demir kılıç 8 gold biliyorsun değil mi?
Evet sana attım zaten de gold.
Heh tamam. Diamond oha çok fazla. Sonra
Aa şu fireball alalım lan 40 taneye. Aa yetmiyor.
Fireball işte adam bana onu attı gavur gibi.
Fireball çok güzel kanka, onu al. Eğer şey yetiyorsa.
Tamam kanka dur. Şöyle şunları tamam giymişim zaten tamam kanka.
Oo 150 iron biriktirip kendimize golem alalım kanka.
Okey.
Bize saldırana Allah ne verdiyse dalsın.
Ya Allah kahretsin ya ben buraya gidiyorum.
Hayır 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 hayır. Oğlum kır kır ya. Bak sen yapınca sürekli ölüyorsun. Yapma yapma. Oğlum yapma.
Ya kanka nasıl ortaya gideceğiz alacağız onu?
Abi ortaya gitmeyelim Hakan. Sen ne zaman gitsen ölüyorsun sürekli, şey gidiyor.
Sen şey ev nasıl oldu? Ne yapalım? Biz burada böyle karantinada gibi oturalım.
Aga sürekli ölüyorsun ama sen alamıyorsun. Neyse tamam hadi bak son bir kez daha izin veriyorum. Git al. Eğer alamazsın artık.
Bak diamond. Burada diamond yok ha. Dur lan ben şunu kapat.
Bak son kez. Bak son kez söylüyorum hadi tamam git al diye. Gene ölürsen artık abi.
Birazcık hızlı olman gerek bu oyunda. Böyle çok hızlı bir şekilde yapman gerek. Burada hep prolar takılıyor çünkü bu modda.
Sarılar uçuyor sen bir takım toplamış.
Ayrıca arkadaşlar bu videoyu ilk gösterimden izleyenlere yeniden çok teşekkür ederiz. Bizi ilk gösterimden izleyerek bize destek veren arkadaşlara da çok teşekkür ederiz.
Destek vermeyen herkes geride kaldı bu arada.
<laughs> Evet arkadaşlar, destek vermeyen herkes yani çıkışa gelsin arkadaşlar falan.
Aptal. Ha bu arada ben ilk yere gittim kanka, şimdi Diamond yerine gidiyorum.
Oğlum ilk yere gidince ne oluyor ki zaten?
O kanka şey gibi ya burası böyle durak gibi. Şimdi ben ikinci durağa gidiyorum. İkinci durakta Diamond var.
Kanka Diamond de lütfen şuna bak. Diamond değil onun adı. Diamond.
Diamond.
Oğlum inşallah kimse gelmez lan bizim şeye.
Baksana bütün takımlar patlamış ki zaten. Bütün takımların hepsini kırmışlar.
1, 2.
Bizde daha doğru düzgün şey kanka bu arada blok aldı. Beyni kapat. Heh, tamam.
Oğlum oradaysa sen niye direkt...
Abi sonlandı ben.
Hakan. Oğlum bir şey diyeceğim. Sen neden direkt peki buradan yazdın ki? Ah! Şey atıyorlar Hakan, kaç kaç! Fireball atıyorlar.
Lan!
Koş koş!
Lan! Koş koş koş.
Oğlum bu arada bir şey diyeceğim.
Hadi gel.
Madem elmas şuradaydı. Sen neden şey yaptın ki? Gittin buradan yaptın yolu. Elmas şuradaysa eğer.
Ha doğru da bunlar ne yapıyorlar lan bize?
Oğlum bir şey... Aga sen niye buraya gittin ki? Zaten elmas buradaydı.
Anladım anladım tamam anladım.
Abi. Kan bu arada 150.
Bu arada biliyor musun Diamond falan.
Kan bu arada 150 ayrına. Aa lan! Lan geldi adam!
Ne oldu?
Gel adam geldi! Lan! Lan! Adamız!
Lan
Ah, ah, ah!
Ya.
Öldük ya.
Kanka gel. Lan. Oğlum ne oluyor? Lan oha oha olan yok. Ne yapacağız şimdi? Başka tura mı gideceğiz?
Evet. Kanka click.
Neyle çıkıyoruz? Bununla mı?
Return to lobby kanka. En sağdakiyle. Right click.
Siz neredesin kanka ya abi?
Evet kanka, ilk şeyimiz müthişti.
Heh gördüm.
Gel kanka. Gene aynı anda. Hadi. 3, 2, 1. Bas. Ne?
Tamam bastım.
Heh.
Tamam kanka dur. Takım hangi takım?
Beyaz. Beyaz. Çabuk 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 beyaz. Heh. Nice.
Seçtim seçtim seçtim.
Evet arkadaşlar, önceki turda sarılar içimizden geçtiği için Güzel söylediğime bakmayın şu anda. İçim... Neyse arkadaşlar, önceki tur resmen geberdik. Evet arkadaşlar, ben direkt yatağımızı kırmakla başlıyorum öncelikle.
<laughs> Evet, direkt yatağımı kırarak başlayabilirim.
<laughs> Evet. Yatağımızı kırarak başlayabiliriz. Oha kanka, burada güneşlenmek için yer var. Kanka boş ver savaşı, gel güneşlenelim biz ya. Sonra savaşırız ya. Oğlum, savaşmak neymiş? Her gün savaşırız, boş ver. Kanka bu arada bana da bırak. Kanka çekil. Hakan çekil. Ya Hakan.
<laughs>
Hakan çekil. Ya Hakan bak hepsini ver lan şunları. Hakan bak lütfen ver. Ya Hakan ben gidiyorum o zaman. Bay bay.
Tamam, bir toplayayım 32 32 bölüşeceğiz. Dur.
Lan hadi hadi. Ya Hakan bak.
Bir tek toplayayım 32 32 bölüşeceğiz.
Ya Hakan abi bırak. Ya abi bak başlayamadık.
Ya bir tek
Abi millet başladı yatağını korumaya, başlayamadık.
Ha, al al kanka al.
Hayır. Millet birbirinin şu anda şeyini destroyluyor.
Kanka.
Allah'ım.
Al kanka al.
Ya Hakan ben gidiyorum hadi. Oğlum ya 32 tane verdi Hakan.
Babana da mı kalmasın?
Sen benim babam mısın lan?
Bak kanka bana da kalmasın mı dedim.
Ha, babana kalmasın mı anladım. Hadi hadi kanka koş, yatağı koruyacağız. Millet birbirinin yatağını kırmaya başladı. Biz ya Hakan çık ya Hakan. Oğlum bak.
Aa harbiden kanka gidiyor oğlum.
Düzgün oyna abi. Düzgün oyna lütfen. Komik değil çünkü yaptın, hadi. Bir de Iron Golem yumurtası alalım.
Yapma bana da Allah.
Bir Iron Golem yumurtası alalım. Kılıç falan aldın mı kendine?
Tamam yap hadi kanka.
Bir de ya oğlum abi bak hayır yapma. Oğlum günü şeyde kullanacağız, yolda kullanacağız. Adamlar yünü çok kolay patlatır. Bırak yünü. Şey yaparken öteki güzel şeyleri kullanacağız. Böyle daha zor kırılan.
Tamam kanka dur. Sonra biraz daha diğerinden mi alayım?
Evet. O yünü yolda kullanacağız.
Ha.
Yün çünkü çok çabuk kırılıyor yün yani.
Tamam kanka dur.
Hı. Abi, bir dakika, abi arada yün kaldı ama neyse. Ah biri geliyor.
Kim geliyor lan? Ha oğlum o karşı tarafa gidiyor.
Oh. Şunu alalım. Kanka sen aldın mı kendine şey?
Bana bak kanka ben kendime hiçbir şey almadım. Ben şu anda kanka bende 7 tane blok var, onları koyuyorum.
Abi sen sadece kendine blok mu aldın?
Ya kanka ne yapayım ya?
Oğlum o kadar şey biriktirdin.
Tamam.
Ne oldu ki onlara?
Yok kanka işte blok alıyorum ben onlardan.
Abi sadece blok alırsan ne bu yarar kanka? Kılıç falan alsana.
Dur kanka. Şey kanka stick alayım mı? Burada bir tane stick var.
Oğlum stick'i ne yapacaksın?
O şey kanka savurma 2 var galiba bunda.
Ya oğlum boş ver boş ver, hadi şeyi al. 20 iron'a stone sword al.
Ne? 20 ayrım yok ki bende. 18 var. 19, 20.
Aldım. Tamam.
Böyle zırh falan almaya başla. Ben şu şeyi tam kapıyorum.
Dur dur dur. Bir dakika. Ben ne yapacaktım lan?
Sen ne yapacaktın?
Heh tamam dur. Oğlum 4 kanka bir şey soracağım. Bu şeyler ne işe yarıyor?
Ha.
Merdivenler. Yani şu yani tırmanma şeyleri.
Bilmem.
Kanka şey alayım mı? Tahta alayım mı? 4 golda.
Ya oğlum boş ver tahtayı, ne yapacağız? Şey alalım kanka.
O zaman ben blok alayım. Dur ben zırh alabiliyor muyum?
Aga bak yün alma kanka. Yünü sadece yolda al eğer kullanacaksan yol için.
Gün almayacağım. Gün almayacağım. Şey o bizim şunu alacağım.
Elinde yün var. Sandstone mu?
Şunu. Hı hı. Bu arada kimse bize yol yapmıyor değil mi?
Hayır. Kanka tamam, güzel koruduk artık yatağı. Buradan da şey yapan bordo bereliler varsa onlara da yani saygılar artık.
Ay var şimdi.
Bir kazma için biriktirelim kanka. Şimdi demir.
Kalkma ne kadar?
Oğlum tam tamamlayamamışız ama dur. Kanka sen o şey almaya, sandstone almaya devam et. Ben kazmaya alayım birbirimize.
Tamam.
Hemen kendime kazmayı aldım. Şimdi de sana alacağım birazdan. Sen fulluyorsun değil mi o sandstone'ları? O şeyi.
Aynen kanka koydum altına.
Bak arttırma. Sadece şu boş kalan yerleri doldur yeter. Heh, bak şurayı da doldur. Sonra bitiyor. Yani yeteri kadar doldururduk bence.
Tamam.
Aa kanka dur bir dakika.
Ne lan böyle çok tatlı oldu burası.
1, 2, 3. Bir yer boş kaldı kanka dur. Orayı da halledelim.
Tamam bende iki tane var. Ne burası kalmış?
Bak etrafına dön.
Ha burası.
Aynen.
Dur kanka kapattım ben orayı.
Kanka ben şimdi sana bir kazma alıyorum. O kazmayla şey yaparız. Ayrıca arkadaşlar eğer Bed Wars serisini severseniz yani Bed Wars'a devam edebiliriz. Eğer bu Bed Wars serisini severseniz bize yani kanala like atıp abone olarak yani bunu bize belirtebilirsiniz. Kanka, sana alayım mı? Ben pickaxe aldım. Al kanka, pickaxe attım. Şey kazma. Herhangi biri geliyor mu şu anda?
Tamam.
Gelen yok. Aa kanka bir de üstten kapayalım. Üstten kapayalım bir de.
Aynen. Bu arada golem yumurtası var ya onu neyle alıyorsun?
150'ye
150 neye?
iron'a. Ha.
Oo.
Ben onu birazcık fazla şey yapmak gerek. Ama çok fena işe yarıyor. Çok güzel.
Ha, gördüm 150 aynen. Bende 19 tane oldu. Oha bu ne lan böyle?
Kanka bir de bir tepeyi de düz şey yapalım tam. Sandstone'la.
Aynen kanka dur. Ben sana blok alayım.
Aha. Ama ben buraya nasıl çıkacağım ya?
Kanka ben orada merdiven gibi bir şey yaptım.
Tamam ben kapatıyorum.
Kanka bir de o sandstone'da şey yaptıktan sonra artık zırha başlayalım. Daha zırh yapamadık. Ay. Lan. Lan olmuyor. Lan. Dur. Heh.
6, 5, tamam.
Oo bayağı yapmışsınız kanka siz.
Tamam.
Ne oluyor lan? Ana.
Biri mi geliyor?
Bilmiyorum.
Lan oğlum. Heh.
Kanka tamam bitti bitti.
Lan oğlum. Bitti tamam, son yeri de kapattım.
Nice.
Şimdi diyorum ki bakalım ortaya ne zaman yol yapalım? Biraz kazılak değil mi insanlar?
Aynen aynen. Bir yandan. Aa kanka dur.
Bana biraz bot lazım.
Şey yapalım şey. Oğlum sadece ayaklık var lan.
Kanka ben sana bot yapacağım. 12 gold. Efendim?
Sadece ayaklık var.
Aynen kanka ya bu Bedrock'ta yok ama diğer sunucularda var işte aslında. Çok daha gelmedi burada.
Aa yok kanka. Şeyi yaptıktan sonra ne oluyor biliyor musun? O ayak olan şeyi yapınca bel o şeyi yapıyor, pantolon ve şey veriyor.
Ben daha gelmedi sandım.
Ama üstte yapmaya izin vermiyor. Eğer üstte yapılırsa bu sefer hani herkes zırhı kendi renginde ya, karışır diye herhalde. Sen de kendine o sadece şeyden al.
Geldi.
Ha, adam gelmiş. Ha yok sen misin?
Anne, oğlum benim lan.
Ha çok korktum. Ay. Abi ya seni adam sandım. Yani adam deyince düşman sandım kanka, pardon <laughs> yanlış anlama. Seni adam sandım deyince bir şey oldu. Kanka aldın mı sen kendine zırh? 12 Diamond'da.
Aldım ben.
Heh, 12 şey altına.
Ayaklık aldım. Ayaklıkla gözlük aldım galiba.
Göğüslük mü?
Ha yok kanka ben pantolonla don aldım.
Aynen aynen ben de. Aynen anca kanka pantolonla don aynı.
Ya işte pantolonla işte ayaklık, ayakkabı.
Ya bir bok aldık işte, boş ver. Tamam bu kadar. Papa walipale gere gere gana hin yandu alali papa walipale gere gere nise namisto hin yandu analim bayan bahin yandu yana alim bayan bahin yandu.
Kanka kime atayım fireball?
Abi sadece 3 takım kalmış şaka gibi ya.
Oğlum bize birazdan dalacaklar ha.
Büyük ihtimalle. Bu arada biz YouTube'dan yayınlar ne zaman başlayacağız kanka?
Ha, aynen aynen arkadaşlar şu yakında.
Bence 3 haftalık başlıyoruz.
Aynen birkaç hafta içinde başlıyoruz yayınlara.
Kanka bu arada bir şey söyleyeyim. Ben Diamond yerin oraya geldim.
Ben yanlış yere attım.
Kanka bak ben Diamond yerin oradayım kanka, aldım. Oha 10 tane Diamond'ım oldu lan.
Nice.
Çünkü bir tane adam buraya gelip iki seviye yapmış ve şu anda hiçbir takım buraya gelemez. Çünkü kimse yol döşememiş buraya. Bir tek biz döşedik.
Kanka ben insanlara fireball atıyorum.
Köye gitmişim.
Çünkü ben bir malım.
Tamam.
Oh yeah.
Tamam kanka 11 tane diamond'um var.
Aa beni görmedin, beni görmedin arkadaşım. Hayır hayır ben sana atmadım. Ne alaka? Hayır sana atmadım ya yo. Ya birader yalan yalan, bunlar hep Amerika'nın oyunları hep böyle. Bizi birbirimize düşürüyorlar kardeşim. Aynen aynen ben sana atmadım. Atmadım lan, dur neredesin lan? Hah dur.
Kanka 11 tane diamond'la geldim.
Kanka ben bir tane adama ateş ediyorum okla.
Kanka ben bakayım 11 tane diamond'la ne yapılır ne edilir.
Kanka aç bak Google'dan. İki tane uşak buldum kanka ben birbirleriyle mücadeleye tutuşan.
Uçak mı buldum?
Ya bu ya buldum işte bir şeyler, boşver. PIMP falan.
Bu arada sana bir şey diyeyim mi kanka, hiçbir şey alınmıyor Diamond'la. Ne yapacağız biz Diamond'la?
Oğlum yo Diamond'la güzel şeyler alınıyordur herhalde. Emerald'la alınıyor.
Ya bir bak.
Ne oldu? Abi. Kanka tamam artık. Bir insanlarla savaşmam vakti geldi. Kanka ben insanlara saldırmaya başlıyorum. Oy. Oğlum Diamond'lar dandik hiçbir işe yaramıyor ya.
Yani Diamond'lar dendikse niye koydunuz kardeşim değil mi?
Ya arkadaşlar eğer siz <laughs> biliyorsanız ya Diamond'ların ne işe yaradığını bize söyleyebilirsiniz. Ups. Aa, obsidyen şey oluyordu diye biliyorum.
Hayır kanka obsidian altın lazım ya. Veya Emerald olması lazım.
Ne oluyor lan? Lan biri geldi.
Kim geldi oğlum? Bakayım. Hani?
Ses duydum. Oh kimse yokmuş tamam. Allah şükür. Kan sen bir bak ki ben gene de tam emin olsam bir bak gene.
Kimse daha bize yok. Kanka ben daha diamondları almaya geldim.
Ama elmas hiçbir boka yaramıyor hakikaten. Kaç kaç kaç.
Aa, ben bir tane adamı galiba şeye düşürdüm.
Neye?
Dünyanın altına.
Halbuki adamın seninle ne güzel hayalleri vardı.
<laughs> Tövbe ya. Hakan Bey ne diyorsunuz efendim?
<laughs> Lütfen için suyumu çıkarmayın efendim.
<laughs> Ah be.
Olur. <laughs> İçin suyu şu an çıktı arkadaşlar.
<laughs> Ah ya, olmadı.
Ha. Yani bir zahmet bir zahmet.
Kanka bence artık yapacak bir şey kalmadı. Milletin şeyine saldıralım. Arkadaşlar fesat mısınız? Hayır, o değil.
Yok kanka ben 12 tane şey yapacağım. Bence artık milletin gidip mekanını çökelim kanka hadi. Ben Aqua'yı kırmaya gidiyorum. Artık kanka action action artık action vakti action.
Biraz action. Gerek function. Ama DC Michael Jackson iyisini Galaxy and you answer.
Ama değil buraya Michael Jackson.
Zaten bana derler Tom Sevier. Yine bana deli gibi. Hemen bayağı bir şey aldım. Yün aldım. Şimdi dalıyoruz. Gel. Hakan dur. Dur bekle, ben yapıyorum. Bekle.
Kanka sen yap ya. Kanka dur ben o sırada biraz daha bakayım. Şunları toplayayım kanka da biraz daha güçleneyim. Sen yolu yaptığında söyle bana kanka, gelirim. Aa, bu arada ben elmas balta alacağım kanka. Sana mı atayım ben mi kullanayım?
Sana o kanka. Adamlar gördü lan galiba beni. Kanka adamlar gördü.
Tamam ben kanka enç basılmış şey aldım.
Allah kanka adamlar gördü, kaç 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 kaç.
Oğlum görmedim oğlum.
Oğlum adamlar geldiğimizi gördü. Bize bir vuracakla düşeceğiz aşağıya. Sen baltayı nereden aldın lan bu arada?
Yok lan oğlum bunlar başka takım. Şeyden shop'tan kanka kazmaları var.
Ha gördüm gördüm, 12 gold. Bir dakika, bende 9 tane gold var da.
Bu arada kanka geliyorlar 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 geliyorlar.
Hazır ol. Yok oğlum yok, gelmememizi sağlıyorlar. Bak duvar diktiler.
Oğlum geliyorlar lan baksana oğlum yol yapıyorlar atlayacaklar üstümüze şimdi kişiler. Kanka firebomb var mı? Varsa at şunlara.
Oğlum yok, dur dur dur. Ha gerildim. Tamam kanka sen orada bak, sen orada bak. Geldikleri zaman söyle, ben şimdi fireball için 40 tane şey biriktiriyorum. At, üstten geliyorlar. Dur, ok ve yaylı sıkıyorum kanka, dur.
Aynen aynen. Tamam bu ay tamam.
Ha bak bak bak, geri düştü, geri döndü, geri döndü.
Bunlar hangi takım? Bunlar kırmızı değil mi? Kırmızı bunlar.
Ha galiba. Dur kanka, ben fireball aldım.
Aynen kırmızı bunlar. Allah daha fazla blok aldılar.
Kanka dur, fireball aldım.
At yolla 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 yolla.
Amına kodumun seni.
Ha kanka.
Kanka vur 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 dal.
Lan kanka dur. Lan oğlum bunlar. Aa gel lan buraya. İn lan aşağı. Erkeksen aşağı in oğlum.
Ah vuruyorum.
Heh tamam. Vur vur kanka dur dur.
Geliyorlar, geldiler.
Aa indi geldiler. Nerede lan bu adam?
Üstten saldırıyor. Üstten saldırıyor. Aa TNT koydu.
Oğlum o adam.
TNT patlattı.
O adam bana. Oğlum o adam beni ilk vurdu. Aa! Oğlum adam o ilk vuruşta. Aa! Kanka. Kanka ikisi kaldı.
Evet arkadaşlar, edit yapmayı <laughs> kendim için şu anda hiriri yapıyorum. Aa, sanki anlamamışsınız. Kanka neler oluyor hayatta?
Kanka ben geri dön.
Neyse arkadaşlar.
Ben arkadaşlar ben de o GS'e geçtim artık, ben de o GS'den sayılırım. Ondan 10 dakikaya geçtik galiba.
Aynen, evet arkadaşlar, bugünlük video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Şu an ve eğer Bed Wars'un devamını istiyorsanız da yorumlarda belirtip kanalımıza abone olmayı, like atarak bunu bize belirtebilirsiniz.
Bay bay. Tamam.
Bay bay.